Kapalı. Giremezsin. Giremezsin. Topladınız mı kızlar? Topladınız mı?
Daha var.
Ravza topla anneciğim. Topla topla topla. Koyun anneciğim oraya. Koy. Ya Ravza bugün hangi kitabı boyayalım anneciğim?
Anne bence bunu boyayalım.
Hangisini? Ay Rana şunlar da çok güzel aslında. Bu kitabın etkinliğini de yapabiliriz. Ama sen birkaçını yapmışsın gerçi ama. Bunu mu yapsak acaba? Hangisini yapalım?
Ama Rava onları karlamış, bunları da ama üstünü boyayalım bence.
Hı?
Ne dersin?
Bu kitabı mı yapalım?
Bak çok tatlı değil mi?
Evet anneciğim. Onu mu yapalım peki?
Pepe'yi, Pepe'yi.
Tamam onu yapalım. Aa Rana. İnanmıyorum. Aa kar yağmış anneciğim. Ay etrafa bak bembeyaz. <gasps> Gördün mü Ravza?
Evet anne. Evet.
Evet bembeyaz olmuş kızlar. Ne güzel yağmış ya. Aa inanmıyorum kızlar. Siren kafa ve cartoon cat var orada. Aa ne yapacağız?
Hemen saklanalım.
Anneciğim saklanmayalım bence. Ne yapalım biliyor musun? Kitaplarımızı toplayalım. Bunlar kitapların peşinde kesin. Hadi topla anneciğim. Dur ben bir daha bakayım. Siz koyun oraya tamam mı? Koy koy koy. Aa siren kafaya bak ya. Buraya gelmeye çalışıyor. Hayır buraya gelemezsin siren kafa. Bizim kapımız, penceremiz kapalı. Giremezsin. Giremezsin. Topladınız mı kızlar? Topladınız mı?
Daha var.
Ravza topla anneciğim. Topla topla topla. Koyun anneciğim oraya. Koy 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 koy. Evet aferin kızlar. Dur bakalım gelin hadi bir daha bakalım şuna. Hadi kızlar yürüyün. Çıkın cama. Şuraya çıkın çıkın çıkın. Hadi bakalım tekrar bakalım orada mı? Yavaşça bakın anneciğim. Yavaşça yavaşça yavaşça. Orada mı Rana? Bakayım. <gasps> Aa Rana. Aa, başka eve gidiyor bunlar. Biz kitapları sakladık ya başkasının evine gidiyor anneciğim gördünüz mü? Evet başardık kızlar. Kitapları sakladık gelmeden. Oley!
Evet.
Aferin size.